Baktı şimdi alamaz kayınçom Maria'yı atar ya. Ha?
Maria var mı onda?
Bilmiyorum ki. <laughs> Vardır onda.
Bu atıyor şu anda.
Ha tamam. Ben aldım ya şimdi. Kıskançlığından yine Maria'yı atar o.
Çok ballı ya dedim bana.
Bir dediğini bir çekseydim ben o yavşağı. Ha?
Dibinde can var İbrahim Özçü.
İlyas abi nerede ya?
Bak atıyor gitti.
Ha.
Bakın çay var orada.
Yok moruk sağ ol. Ha?
Yok böyle.
Sağ olsun. Ulan şu LRF'nin hakikaten gözünü seveyim. Şu işe bak ya. Ne oldu abi? Kayınçom ya şuna bak, gariban gibi lan aynı la. Yazık çocuğa ya. Ben diyor bir de enişte diyor 20 yıllık balıkçıyım enişte diyor ya. Lüfer benim adımı duydun mu diyor kaçar diyor.
Abi nasıl kapandı?
Laflara bak ya.
Kızma şunu ya. Allah Allah. Niye abi niye kapanmasın ya?
Aha <laughs> İlyas abi taktırdı galiba kanki.
Ne yapıyorsun?
Bakayım abi.
İndir Altanları eğer. Ha,
Ne?
Şeyden mi? CB'den mi alıyor?
Kayınço! Kayınço! Şu kovayı getir. Nerede? Eyvallah abim sağ ol. Hani nerede lan? Ya buraya ha. Al ben bunu alıyorum yanıma. Bunu diğerine bırakabilirim sana.
Ne yapacaksın abi? Biraz şöyle 50-60 tane
Lokmalık çalışıyor kayınço.
Bekle abi, dalma.
Baksana sol taraf çok takılıyor moruk, biliyor musun? Şunu atıyorlar ya.
Sen onlardan uzaklaş, onlar kurşun atmıyor mu?
Nasıl uzaklaşıyor lan? <laughs> Sağ, baksana sağ full.
Sağa doğru git.
Ben de girecektim oraya da vazgeçtim.
Çok takılıyor abi o tarafa.
Ya takılmaz aslında. Herkes düzenli alsa olmaz da. Yine takıyorlar abi.
Gel abi. Kayınço çekil lan oradan.
Ha tamam.
Oh götüm ısındı lan. İlk defa koltuk ısıtmaya açtım.
Almadın mı abi sen üstüne bir şey ya şöyle sağlam?
Ha? Üstüm sağlam ya.
Yok mu ha?
Şu ne yok ki.
Ha.
Merhaba.
Gömlek. Hırka.
Üstad Çoban'la balık avına geldik.
Millet çekiyor, millet çekiyor. Siz bekleyin. Onlar ne yapıyor?
Sırf biz çekelim diye atmıyor adam, atmıyor.
Abi onlar kurşun dağıtıyor ya.
Sırf biz balık alalım diye. Öyle bir avcı bu.
Allah Allah.
Evet.
Ne yapacağız kayınçoya? Orada hareket yok herhalde.
Alıyor ya, 3 tane aldı o.
Yemin et.
He.
Neyle aldılar?
<coughs> Seahorse'un o limonuyla aldı.
Vallahi mi?
Kopak taktırdı ama.
Sabahtan beri atıyorum bir tane aldım daha ya. Taktırdı mı? Nasıl taktırdı?
Koptu. Koptu, ne bileyim bir yere taktı, koptu. Başka taktı şimdi. Lider yaptı.
Ha. O adam yapar abi o adam.
Hortum ya, baksana. Mavi pelerinli adam. <laughs> He, o yeter.
Şu değil mi? Maske de var lan herhalde onda.
Kafa beresi de var ya.
Ha. Maske değil mi lan o?
He, yüz maskesi işte.
Ordu ya.
Bir kırmızı desenleri olsa aynı örümcek adam ya.
<laughs> Ay ya. <laughs> Pelerinli adama bakıyoruz moruk. Lüfere fısıldayan adam.
Hı, aynen. Bir de buraya geleyim bak ya.
Sen geldin. Ha?
Bir de buraya geleyim.
Buraya mı geleceksin? <laughs>
Alayım. Ulan senin mi bu?
Çekiyorum ben bunu.
Kimin?
Bilmiyorum ki. Çekeyim de.
Vallahi bilmiyorum.
Benim ipim olabilir ya.
Yok ya.
Yeşil mi? Yeşilse senin ipin.
Çarşı iyice çorba oldu.
Aynen abi.
Lan ne oluyor iyice çorba?
Çıkaramadım, iyi mi? Nasıl?
Hop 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 hop.
Ona baktın mı?
Abi ben bunu çıkartamıyorum abi, takıldı hemen.
Ben kurtuldum.
Ben çoklu var oradan ben.
Ulan abi nerede oğlum? Takıldı mı?
Senin mi o?
Yok benim ben dışarıdayım.
Benim değil o ya.
Çıkarttım.
Eyvallah abi, teşekkür ettim.
Yeşil de çıkardım.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Kimin acaba? Senin mi bu abi?
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu kimin Mehmet?
Benim abi.
Gel gel aşağıdan gel abi sen.
Ben mi?
He.
Aşağıya kamışını çek.
Gel çünkü orada takıldı o. Gel böyle aşağıdan geçe geçe git sen.
Takıldı mı abi?
Mehmet. Git git abi git.
Baksana. Her yer kamış.
Benim abim.
Suda ip var ha, o taraf dikkat etsin abi.
Memo geç, Memo geç, Memo gel.
Geçeyim abi.
Gel gel gel, topluya topluya git.
Abi şöyle bir geçsem. Teşekkür ettim abi.
Beni de aldılar Ömer abi. Beni de aldılar.
Seni nasıl aldılar moruk?
Zaten nereye gitsin ki?
<laughs> Rapala ileride bir yere takıldı.
Abi aradan
Dur lan, nereye gidiyorsun?
Abi ileride bir yere takıldı rapala.
Ver abi bana, ben çözeyim.
<laughs> Burada bir yerde.
Hayır, gittiği yere gitsene sen, niye ipi oturtuyor ki?
Abi burada zaten. Burada.
Bak getir. Yönü nerede?
Burada burada abi işte.
Taşın altına girmiş bak.
Aha işte.
Şuradan şöyle kalırsana, niye uğraşıyorsun? Bak ha.
İşte çekiyorum geldi abi işte.
Yok iyice oturtturacak gibi.
Yok kalama açık ondan abi.
Ya yazık olacak bak şimdi.
Ne yapalım abi ya? Ya moruk çok karıştı burası ya. Şurası.
Evet.
Allah ya.
Sen can çekişiyorsun, Hakan gülüyor enişte enişte enişte.
Yavşak ya Vural abi ya. Amca. Amca berbat ya.
Ya.
Çocuk parkına kadar gidecek herhalde.
Bebek parkına kadar gidecek.
Dur ben atarım seni yerine dur. Dur şu balığı alıp geleyim kayınço. Buğulama yapacağız daha.
Ama iyi kurtardım bak geçen iki kere takıldı be.
Bu adam karıştırıyorsa bizim rahat balık almamız istiyordur Hakan. Millet rahat rahat atıyor rahat.
İlyas abi çok sinirli moruk.
Voltran gibi ya baksana şey.
Maşallah.
Balıklar düşü düşü veriyor ya.
Ne olacak la?
Ha.
Burada yine birinin ipi var. Kayınço. Şu ip kimin lan? Ha, amcanın mı? Ha, tamam. Tamam.
Ya bir alnına koyduğumu yer. La ilahe illallah. Ya bir sefer takmayın bu adı arkadaş ya. Ya bu her sefer olmaz ki ya.
Abi sağlam mı atıyor acaba?
Yok, direkt atıyor da biraz herhalde boşluk bırakıyor.
Kaç gram dayı o?
31 mi?
Hafif solla atalım biraz, belki ondandır.
Oo. Maşallah.
Enişte ben buradan gideyim.
Sen git. Sen git.
Atıyorum.
Ulan.
Ne oluyor lan?
Oğlum balistik gidiyordu lan az daha.
Oğlum siz iyi misin zaman akıyım? Ne oldu abi?
Kendimden hissettim ya.
Acı mısın oğlum sen ya?
Ya kayınço ne yapıyorsun bak, balistik gidiyordu ya.
Ya sıkı canı sağ olsun da niye böyle yapıyorsun?
Olur mu canım ya? Nereye canı sağlıyor ya? Ne yaparım ben adamı ya? Daha lambuka yakalayacağız moruk.
Balığın kaçma ihtimali var. Yavaş atsana.
Aha burada birebir daha kaldı.
Biri desin ama.
Amcayı yakaladım.
Balık değil, balık. Yavaş. Biri desin. Senin değil. Bu abinin balığıymış. Bak bak bak. Bak geldi Üstad.
Gelir abi gelir. Kayınço ne yaptı kayınço?
Kalamanı at. Kalamanı at. Tamam
Bismillah.
Benim tut onu sen atman oraya dur. Ya hemşerim kalamanı aç da korkma ipini alacağım ya. Vallahi alacağım.
Biriyle beraberim sakin sarsın. Sen de beraber olabilirim abi.
Seninle olabilir miyiz abi?
La ilahe illallah be.
Olabilir mi?
Yok. Ha, evet.
Bir dakika bakayım abi.
Tamam. Devam.
İlyas mı o ya?
Yardım lazım mı abi?
Ne oldu lan?
Ya ben.
Balığı yılan gibi sarmış.
Vay ordum vay be. Demek öyle Vural abi ha. Şu LRF'nin gözünü seveyim Vural abi be.
O LRF mi ki?
Ya bir sefer atarım atamadım arkadaş.
Yok ya, bu spin abi.
Ya bir sefer.
Sana bir tane rapala vereyim mi abi?
Yok kardeşim ben
Abi rapalan büyük yok.
Buyur abi.
Yok abi yok.
Değil mi?
Maşallah maşallah.
He.
Üçünü de attım her sefer aynı ya. Bakayım bu adam
Lüferden daha pahalı.
Balık bu tarafta başka.
Gel abi.
Nerede abi?
Oradan geldi valla. Neredeyse peş peşe geldi. Vallahi oradan geldi. Hafif sağ çaprazdan. İkidir aynı yerden geldi. Ha?
Acaba da aynı arkadaş ya. Ulan taktım aynı. Amına koyayım kuşun arkasındaki şeyi taktım gene aynı. 30 gramlık taktım gene aynı.
Gel İlyas abi.
Ha.
Gel ben ya, buradan at abi gel. Gel abi gel.
Ya oğlum
Ben dinlenirim senin yerine gel.
ben sportif balıkçıyım.
Dinlenme ya.
He? Geç.
Balık başladı ya.
At ya at, ben beklerim, ne fark eder ya yerin balığını.
Kamera aparatını aldın mı?
Aha aldım.
Apo'nunkine baktın mı aynısı mıymış diye.
Yo bakmadım. Ama sordum kadına, aynı dedi.
He.
Aha. Kayınço bırakmazsa aldım.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Aldı, of of of. Kofana mı acaba?
Kral, kral, kral.
Kral mı?
Gel lan, nereye gitti bu?
Hani?
Hani oğlum balık? Çekişinde meymenet yok o balık ya.
Şey kaldır. Oo.
O ne lan? Kıraçya mı?
Ta ileriden aldı lan kayınço.
Sen kurtulsun diye bekliyor, kaldırsana.
Dedim sana şeker iş yapıyor kayınço bak.
Ha bak geldi, burada aldı.
Şeker iş yapıyor şeker.
Ne şekeri ya.
Hadi abi hadi. Ömer abi çalış çalış.
Hallederiz. Sıkıntı yok. Aa, herkes aldıysa ben de alırım o zaman.
Sen kralsın abi.
Geldiği zaman üstadım olur da almazdım ya.
Al moruk.
Üstad çekiyor musun kameraya?
Çekiyorum ha.
Ha? Ha. Senin sayende aldım üstadım bunu.
Yok canım ya.
Teşekkür ederim.
Nasıl çıkartacağız lan bunu?
Elinle, aynı benim gibi böyle tutacaksın kanki.
Elimle çıkartamam ya. Beceriksiz adamın tekiyim ben.
Hemen böyle tak. Biz de şimdi yaparız onu.
Eyvallah abim sağ ol.
Güzel boymuş ha üstad. Güzel boy.
He?
Güzel boy diyorum.
Geliyor mu abi?
İlyas mı aldı?
Hadi İlyas abi.
Maşallah.
Kim aldı lan? İlyas almamış ama İlyas yok.
Yok ya İlyas abi nerede?
İlyas aldı diyor ya.
Bunu nereye atacağız Apo, al.
Neyi kanki?
Oraya mı atalım?
At kovanı Hakan oraya. Hakan nereye koydu?
Ne fark eder ya? Ha o kava bu kava ya.
At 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 at.
Nereye, oraya mı?
Yok yok ya sen kovan nerede?
Ya ne fark eder, kovası mı var canım ya?
Hakan
Ayrı gayrı mı var?
Hatta o yeşil kova yap dedim ben.
Ver abi ver.
Al abi, al vereyim ya.
Şaka yapıyorum.
Nerede abi? Fark etmez abi ya.
At kovana.
Ulan kayınço gidiyorsun arkana, kovanı almıyorsun bak. Ulan gidiyorsun kovanı almıyorsun arkadan ya. Al.
Sen aldın.
Tamam. Tamam o zaman içindekiler de benim o zaman.
Şuraya bak kanka. Şuraya koysana. Burada kova olmaz.
Nereye?
Oraya koy. Olmaz ha burada.
İleriden aldım kayınço. İleri at. İleri at. Şeko iş yapıyor kayınço. İlyas abi alamadı mı daha? Dur senin yerine ben bir alıvereyim abi.
Kardeşime baskı kurmayın lan.
Yok abi yok.
Ne o?
Şeko ya Şeko.
Fujin mi?
Fujin. Ha. Bismillah. Ne oldu ya? Ben geçeyim mi o tarafa? Gel.
Dur alayım. Balığı alayım kimdeyiz?
Oh bir dakika beyler, bir dakika.
Bekle bekle çekme çekme.
Oh, panik yapmayın.
Çekme, merdiven var, çekme.
Ölümüne gidiyor Ordin be.
Yavaş yavaş yavaş.
İlyas abi yavaş sarma geliyor abi.
Ne oluyor abi?
Bakayım ya Ömer abi nereden beni aldı? Balığımı gördü ya.
Vallahi balığını gördüm direkt.
Şimdi abi oltayı kıracak ya.
Baba Abdullah balık yakaladı.
Buyur abi.
Buradan gördüm.
Yakalar abi adam.
Rapalayı bir attım onun balığın üstüne. Rapalaları yakaladım.
Ordi yapar ya. Ordi adam efsane abi. Bismillah.
İlyas'ını taktırdı yere. Bir şey yapamıyoruz ki. Suya düştü.
Maşallah maşallah.
Saat 7 ve av bitti.